Selaminko arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bro. Oğlum bu ne biçim giriş ya, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzun da zaten şeyini biliyorsunuz, konusunu. Gameplay, karakterlerle alakalı gameplay. Çünkü Brawl Stars'ta çok bir içerikte kalmadı arkadaşlar. Bence en iyi içeriklerden biri Brawl Stars'ta gameplay'dir. Çünkü oyun yani çoğu oyunda olduğu için, yani çoğu oyunda olduğu gibi gameplay. Ama yani Brawl Stars'ın gameplay'i şey olduğu için böyle daha kapsamlı. Her karakterin farklı özellikleri var. Mesela Janet uçabiliyor, Shelly pompalayabiliyor, Crow zehirleyebiliyor gibi falan. Bunlar da oyuna farklı gameplay tarzları, fantazileri ve zevkleri katıyor. O yüzden Brawl Stars'ın çoğu içerik üreticisi böyle gameplay atar. Ben de o tarzda yani gameplay atmak istedim. Böyle bir seri başlatmak istedim abi. Zaten soranlarınız oluyor. O yüzden açıklamak istedim. Bugünkü şanslı karakterimiz arkadaşlar Colt. Gördüğünüz gibi Colt'la oynayacağız abi. Şöyle yaylı çizmeler Colt'un hareket hızı %13 artar diyor. Magnum Special Colt'un saldırısının menzili ve mermi hızı %11 artar. Ben yaylı çizmeleri seviyorum arkadaşlar. Colt yoksa salına salına gidiyor. Yavaş yavaş, hiç sevmem öyle şeyi zaten. Gümüş mermi zaten klasik, herkesin kullandığı şey. Şöyle gördüğünüz üzere Colt'un bir sürü burada kostümü var. Ben rastgele kostüm olayını açıyorum. Gördüğünüz gibi rastgele hangisinden gelirse arkadaşlar. Normal Colt'u kapatayım mı? Yok, açık kalsın, onun başı kel mi abi? Hızlı bir şekilde asit gölleri diyor. Ben bir tek hesaplaşma gireceğim. Tek hesaplaşmada yaparız diye düşünüyorum. Colt'la oynarız. Bir tık zor gelirse çifte geçeceğim. Yani zor gelirse derken yani bazı karakterler arkadaşlar tek hesaplaşmada çok zor oynanıyor. Mesela Byron gibi, Nita gibi falan. Yani zor abi yani. Bazı karakterlerin şey olması lazım. Buna atış efekti mi eklendi lan? Oha. Yoktu bunun atış efekti. Oğlum sakin ol. Yani o yüzden bakalım. Ha, ama Colt tek hesaplaşmada gider. Evet, bakın nasıl hızlı gidiyor Colt. Evet, sen bir şöyle böl. Al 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 mük. Güzel. Abi baksanıza Colt'a ya. Uçmuyor mu?
Evet, sen de bir öl kanka. Dur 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 dur, sakin. Bu arada hiç video dışında elimi falan ısıtmadım. Evet, sakin ol kanka. Sakin ol. <laughs> Ya. Neyse neyse, güzeldi. İlk elin günahı olmaz abi. Güzeldi, idare eder oyundu. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Tekrar oynayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ha. Ben demeyi unuttum. Ben bile demeyi unutuyorum. Siz de yapmayı da unutuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum ama lütfen like atın, abone olun. Ne biçim like atma, abone isteme. Like abone isteme şekli ya. Hop hadi be, tutturamadım. Karavana ya. Colt'a çok yakışıyor abi hızlı olmak. Yaylı çizmeler, yıldız gücü en sevdiğim yıldız gücü Colt. Gerçekten mükemmel iş yapıyor. Oğlum buna gerçekten de atış animasyonu eklenmiş. Yoktu ya. Yeni fark ediyorum ha. Gerçekten yeni fark ediyorum. Evet. Oğlum şurada adam var, adam. Çıktı mı bu? Çıkmış herhalde. Hop sakin. Şşş, dur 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 dur. Karşı. Evet. <laughs> Ya hayır. Bir kere de pusma ya. Bir kere de pusma. Adamca oyna ya. Adamsan çık lan. Arkadaşlar pusuyorlar. Şunlara bir şey deyin ya. Bir şey diye yorumlara yazıyorlar. <laughs> Neyse sıkıntı yok abi. Let's go. Niye sıkıntı yok dedim lan bilmiyorum. Gerçekten bazen arkadaşlar diyorum bir kelimeyi ama <laughs> niye dedim ben de bilmiyorum. Neyse önemli değil. Hızlı bir şekilde gidelim. Boom. Boom. Burada kimse yok. Yani menzili yeterli bence. Şu an Colt'un. Nita'nın daha kısaydı.
Oo. Ne haber Mortis? Pardon arkadaşlar. Hıçkırağım geldi. Mortingen Streise. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Şşş, birader. Karşım hayırdır ya sen. Hop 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 gitti. Dur dur dur. Evet, bunu aldık. Mük. Oğlum dur lan. Bana niye sıkıyorsun? Korktum, dur. Oğlum bak. Hayırdır lan, beni sinirlendirme lan. Evet, onu da öldürdüm ve ikinci oldum. İkinci oldum değil mi lan? Evet. Beni sinirlendirme oğlum. Otonun gücü adına derim ha. Evet. Bakalım. Güzel güzel. İki tane baz zorlayacak gibi yakalarsa öper ama. Ya o baza ben gidemem abi. Ulti kasıyor. Hop hop. Şşş, kanka. Oğlum niye almadın lan? Sana bıraktıydım ben onu. Enayi. Enayi tavuk. Korkak tavuk ya. Gerçekten tavuk kostümünü de giymişsin kanka. Dur dur. Senin kulübü niye ha? Hop hop. <laughs> Ya abi ya. Böyleleri beni 18 milyon. Şey 18 bin lan, ne milyon. 18 bin. Bir an ayrık yazınca milyon gibi geldi. Beni yanılttın, kandırdın beni. Evet. Geliyoruz. Şş, karşım. Selamun aleyküm. Dur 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 abi. Bak mermileri yiyince kendine geldi. Kankam.
Öl işte bu. Yani bir tık zorladı ama arkadaşlar alabildim. Hem de yani bu seride arkadaşlar en iyi oynadığım karakteri de bulabilirsiniz. Yani beni hiç tanımayanlar. Yani en iyi oynadığım karakteri bulabilirsiniz. Hangi karakteri nasıl oynadığımı keşfedebilirsiniz. Yani mesela Colt'u nasıl oynuyorum 10 üzerinden. Shelly'yi nasıl oynuyorum 10 üzerinden. Böyle değerlendirebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz yorumlara. Evet, aldım mı onu, alamadım. Ucucuna gitti. İyi, üçüncüyüz. Dördüncüymüş lan. Güzel. Okey, let's go abi bakalım. Bomba King ha. Eyvallah kanka. Bomba King. Evet, sen de öl Bomba King. İyi abi, kaçamadım da ya. Üf, denk getiremedim şeyi. Ultiyi. Tamam neyse. Bu maçın acısını çıkartıyorum bu el. İnşallah hadi bakayım. Şşş. Yanılttım onu ben. Hüsamettin. Aldım bunu ben. Hüsamettin mi Hüseyin mi? Neyse. Önemli değil. Güzel. Evet. Penny gel. Tamam, orta olalım Penny. Uy, çok iyi vurdum. Bunu da alalım. Crow. Tamam, saldım seni.
Mr. P. Bak <laughs> ya. Mr. P ya. Yaptığın ayıp ya. Zaten Mr. P'den kalsam benim adam satacaktı beni büyük ihtimal. Bir vuruşluk canım kalmıştı. Zeynep Kral'a. Türk geldi sadece. Ben hariç. Mük. Stop bro. Ya stop bro diyorum kanka, stop. Dur kardeşim diyorum. Ölürsün diyorum. Övdüvüfüm diyorum. Acayip Colt prosuyumdur ha. <laughs> Daha elimin ısınmamış hali. Ağla. Lan. Şşş. Abi internete ne oldu? Arkadaşlar internet <laughs> gitti, kusura bakmayın. Yani şimdi tekrardan geldi. Ben de tekrardan videoya devam ediyorum. Bu arada Şeker Diyarı sezon 16. sezonun bitmesine bir gün 12 saat kalmış. Gördüğünüz gibi bunun da şeyini madem rozet paketini alalım. Hasar ver diyor buradan. Tek hesaplaşmada hasar ver. Onu tamamlayıp almaya çalışalım abi. Hızlı bir şekilde devam edelim. Kaldığımız yerden. Kusura bakmayın. Ufak bir aksaklık oldu abi. Devam ediyoruz. Evet. The King. Ali bilmem ne. 2 Leon var. Tamam. Dur bakalım. Gel lan buraya. Şşş, dur dur. Niye attın hemen? Abi tabii çıkınca elim soğudu yani. Ne yapayım? Çıktım, elim soğudu abi. Lanet olsun ya. Böyle aksaklıklar olunca videoda gerçekten sinir oluyorum ya. Şurada tatlı tatlı içeriğimi üretiyorum kardeşim ya. Belki Colt'la oynadığımız için PİYU PİYU çıkar. Bilmiyorum, içime doğdu. PİYU PİYU çıkar belki. Şöyle bir gidelim aga. O Surge peşimden gelecektir büyük ihtimal. Şöyle aşağıdan doğru gideyim.
Şöyle kontrol edelim. Ha, burada kimse yok. Evet. Hop hop. Şş, Brock sakin ol. Brock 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 Brock. Seni broklarım. Oo, broklarım demiştim Brock. Hadi be. Brock defolup gider misin kanka? Diğer 6 kişi nerede? O Crow tek yiyordum. Aha albayım. Albayım ne haber? Ölüyor. <laughs> Evet. Adamın önüne gittim heyecandan. Bir tık kafam karıştı ama olsun. Yavaş yavaş yine elim alışıyor abi. Çok yani hemen oyunu bırakınca hemen elim soğur benim zaten ya. Niye elim? Aslında elim soğumasıyla alakası yok. Beynim başka bir şeye odaklandığı zaman, Brawl Stars'la alakası kalmadığı zaman Brawl Stars yeteneklerimi kaybediyorum gibi yani. Tamam gel. Ortiz gel. Öyle beynim odaklanması lazım yani. Odaklanırsam mük oynuyorum. Elim soğuduğundan falan değil. Aslında da elim soğuyor diyoruz biz öyle işte. Oyuncular olarak. Evet mük. Leon haddini bil. Kolda karşı haddini bileceksin. Burada kimse yok. Şöyle bir dokundurayım sana. Dur. Güzel. Bir dakika abi. Uy güzel vurdum. Ya abi ya. Defol git. Benim hızlıyım abi. Bana dokunamazsın burada. Güzel. İşte bu. Tamam tamam abi. Kaçtım abi. Abi bana gıcık oldu bunlar ya. Dislike kanka, dislike ya. Ya ayıp değil mi bir tane kolda? Burada artistlik taslıyorsunuz.
Yok abi, imkansız ya. Vurdukları alan çok fazla ve yani işte vurdukları alan çok fazla abi yani. Ve iki kişiler işte. O yüzden benden avantajlılar. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bakalım inşallah Colt'la bu görevi tamamlıyoruz ya. İnşallah PİYU PİYU çıkar. Şşş, kanka. Dur. Oğlum bak. Hayırdır? Defol git. Evet, öldün. Güzel. Şey oldu, şok oldu. Stu. Kesin sövmüştür ama. Yapacak bir şey yok kanka. Ne haber? Hop hop. Yani abi nereden biliyorsun sen orada olduğumu ya? Adamın tahmin yeteneği mük ya. Oğlum nereden biliyorsun orada olduğumu? Gerçekten ilginç. Fake atayım diyorum, adam yok. Yemedi. Keşke aşağıya kaçsaydım ya. Neyse aga. Ya dondurdu beni. Yoksa almıştım. Yani yapacak bir şey yok abi. Dondurmasa almıştım orada. Aslında o kadar dalmamam lazım ama yakından alırım. Colt'ta tarayıp da. İşte adam da şanslıydı. Corona time. Tamam neyse. Bir şey yapalım abi. Dur dur dur, sakin ol. Birader. Şşş.
Yok abi ya. Yani çok kötü. Gerçekten çok kötü gidiyoruz şu anda. Bu da son el olsun. Bayağı olmuş video. Kusura bakmayın artık arkadaşlar. Odağım dağıldığı için oynayamıyorum. Bu el elimden geleni yapayım. Bir win almaya çalışalım. Tamam. Güzel abi. Şşş, dur. Sakin ol. Cengaver. Yerinde duramıyor bu karakter ya. Anladık kanka. Çok tatlı karaktersin ama bir o kadar da gıcıksın. Oo kanka ne yapayım ki ben? Oo abi. Gerçekten yok. Tamam neyse arkadaşlar. Bu şey de zaten az bir... Neyse lan şunu tamamlayalım ya. Şu görevi tamamlayalım da. Paketi açalım, ondan sonra videoyu bitiririm. Bir tık uzun oldu bu ama olsun. Bu Ajan Colt aynen. Ajan Colt, let's go. Devam edelim Ajan Colt'la. Köpek balığı. Defol git lan buradan. Evet. Sakin olabilirim. Oğlum bak bana niye taktın sen bu kadar? Ortadan çıkmam lazım acilen. Barley nerede? Ha, Rico. Şuraları bir kontrol edelim. Her yer pusucu ya. Tamam. Crow. Çok kötü attım ya. Crow, Crow öl artık.
Oy dur dur dur. Çok çok kötü. Heyecanlandım. Öldürdük onu. Şunları bir toparlayalım abi. Güzel hasar verdim ama bu videoda. Colt'la. Gel lan. Tamam. Sıkıntı yok. Oy. <laughs> Güzel. Güzeldi arkadaşlar. Son videonun kapanışı özel bir win aldık. Gayet güzeldi. 10 kupada buradan geldi ve görevi de tamamladık abi. İnşallah bir piyu piyu çıkar. Bakalım paketi açalım. Evet, hızlı bir şekilde rozet paketine bastım. Ve Brock okey işareti geldi. İyi, ağlama ağlama Brock. Güzel. Yani Brock'unkini koyalım. Brock'unkini beğendim. Zaten yakın zamanda Brock'la oynayacağız abi. Yes. Bunu da koyduk. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.